Eller havada yaklaş. Bu saatten sonra devletin kolları altındasınız.
Şu an bile sorursan niye tamam dediğimi ben bile bilmiyorum.
Hayır, söylenen yere götürülmedik, direkt dağa götürüldük.
on beş yaşındaydım. Yani daha gençtim, daha çocuktum.
Zayıf noktamız neyse oradan ikna etmeye çalışıyorlar bizi. Ve bunu örgütün e, buna özel birimleri var.
Ben kendimi Avrupa'ya gitmeye karar verdim. Yani Avrupa'ya tam geldim dediğimde ben kendimi kırsalda buldum.
Teslim ol! Teslim ben!
Bazılarının maddi, bazılarının ailevi sorunları vardı. Kimi iş umuduyla, kimi daha özgür olacağını düşündüğü için katıldı terör örgütü P K K'ya. Kimi ise açıkça kandırıldı. Örgüt ilk teması hep en zayıf oldukları dönemde kurdu.
Bir bunalım içindeydim. Bir arayış içindeydim. Bu, bundan nasıl çıkabilirim? Bu esnada onlar bana temas etti. Örgüt üyeleri bana temas etti. Zaten e, onların hedefi budur. İnsanların e, ikilem içinde kaldığı anda onlar hemen o devreye giriyor. Bak ailen perişan, sen perişan. Gel en azından bize katıl. Çevre de size destek olur, ailene de destek oluruz. Sana da destek oluruz. Seni inanamayacağın yerlere getiririz. İstediğin konuma getiririz. Komutan yapacağız seni. İşte konseye kadar gidebilirsin. Yani yüzlerce insan denetiminde olacak. Birçok vaatler veriliyor.
Senin hakkında bir tutuklama kararı çıktı ve bu yüzden de bir süreç bir yerde kalman lazım. Ondan sonra da e, tekrar her şey yoluna girdiğinde hayatına devam edeceksin denildi. Oysa ki ortada bir açılmış dosya, herhangi bir karar da yok. Ve genellikle gelen herkesin de bu şekilde götürüldüğü e, ben gördüm daha sonra. Tabii herkeste şöyle bir şey var, benim gibi değil. Bazıları da işte aileden uzaklaşmak için. Hani aileden kaçmak, işte aile baskısı, abi, baba, anne ya da işte e, küçük bir sorunda ailenin yaptırım, yaptırımlarından kaynaklı gelen insanlar da vardı. Hani bilinçli bir şekilde gelen kimse yoktu. Ben öyle bilinçli bir şekilde gelen kimseyi görmedim.
on beş yaşındaydım. Yani daha gençtim, daha çocuktum. İşte dediler tamam sana beş bin lira vereceğiz dediler. Sırf ailemin durumu kötü olduğu için, yani anneme bakmak için, yani kardeşlerime bakmak için böyle kabul ettim. Arabaya bindik. Bayağı bir e, ilerledik. Dağ gibi bir yere gittik. İki kişi P K K geldi yanımıza.
Dediler ki tamam bu sen bunlarla gideceksin. Gidip iş, iş çalışacaksın ve geleceksin dediler. Ben de tamam dedim. Gare diye taraf bir yere götürdüler. Bundan sonra işte dediler sen burada kalacaksın. Ben de dedim işte ben burada kalmak istemiyorum. Ben, ben çalışmak istiyorum, aileme bakmak istiyorum. Dediler yok işte burada kalacaksın.
Son dönemde terör örgütünün propaganda faaliyet alanlarından biri de sosyal medya. Sosyal medya platformlarında yayınlanan ve ilk bakışta örgütle doğrudan bağlantılı görünmeyen paylaşımlara gelen beğeniler üzerinden harekete geçiliyor ve mesajlarla kurulan temas sonucunda örgüte katılım için ikna süreci başlıyor.
Aile yapısı olarak biraz baskıcı, feodal bir ailede büyüdüm. Biz çok iyiyiz, özgürlük için savaşıyoruz, kadınların özgürlüğü için savaşıyoruz vesaire. Bu tür e, propagandalar yapıldı bana üç sene boyunca. Sizi en zayıf noktalarınızı e, tespit ederek e, ikna etmeye çalışıyorlar. Örneğin e, ailenizle ilgili problem yaşıyorsanız ailenizi karalıyorlar. Toplumla ilgili sorun yaşıyorsanız toplumu karalıyorlar. Yani zayıf noktamız neyse oradan ikna etmeye çalışıyorlar bizi. Ve bunu örgütün e, buna özel birimleri var. Yani internet üzerinden ikna etmeye dair özel birimleri var. Özel e, bunun için eğitilen insanlar var.
Benimle temasa geçen kişiler zaten beni tanıyordu. Benim Avrupa'ya gitme gibi bir isteğim vardı. Aileme destek olabilmem için. Çünkü biz bir odada altı kişi yaşıyorduk. Bu kişiler benimle irtibata geçtiği zaman yani bana dediler seni Almanya'ya göndereceğiz. Bir de normalde buradan oraya gidiş altı bin yedi bin dolar arası. Benden para almayacaklarını söylediler. Bunu söyleyince ben de bir mutlu oldum yani dedim aileme destek olabileceğim. Güzel bir yaşamım olabilecek. Çünkü bugüne kadar hep bir zor yaşam, yani zor bir süreç geçirdiğim için inandım. Yani daha çok inanmak istedim onlara karşı. Benim bu zayıflığımdan da yararlanarak beni örgüte gönderdiler.
Kayıtlara göre terör örgütüne gönüllü katılımların ana sebepleri ailevi sorunlar, maddi sıkıntılar, örgüte müzahir aile ve çevrede büyümek, sosyal medya üzerinden yapılan propaganda faaliyetlerinden etkilenmek olarak sıralanıyor. Örgütün gözaltına alınmış, tutuklanıp serbest bırakılmış gençlere de yoğunlaştığı belirtiliyor. Terör örgütü ikna faaliyetinde ölümle tehdit yöntemini de kullanıyor.
Türkiye'ye döndüm, mutluydum, ailemle beraber çalışıyordum. İşime gücüme bakıyordum. Ee, tehdit edildim. Ee, ailemi de öne sürdüler. Yani sen eğer bu örgüte katılmazsan ailene zarar veririz. Bu da e, bende korku yarattı. Yani aileme zarar gelmemesi için kendi canımı ortaya attım.
Örgüte gönüllü katılımlar son sekiz yılda dikkat çekici oranda düştü.
iki bin on üçte bin beş yüz yirmi beş, iki bin on dörtte iki bin iki yüz kırk dokuz, iki bin on beşte iki bin dört yüz altmış beş kişi P K K K C K'nın kırsal kadrolarına katıldı. iki bin on altı yılında altı yüz yetmiş dört kişiye düşen katılım, iki bin yirmi üç yılında elli altı olarak belirlendi. Bu dramatik düşüşte örgüt içi baskı, işkence, zorlu yaşam koşulları etkili oldu.
Hayır, söylenen yere götürülmedik, direkt dağa götürüldük. Ee, gittiğinde hani şey diyorsun, böyle bir şaka gibi düşünüyorsun büyük ihtimalle, hani bir şey, bir yerde bir şey bekliyorsun. Düzeltilecek bir yanlışlık var büyük ihtimalle.
Ben kendimi Avrupa'ya gitmeye karar ver, yani Avrupa'ya tam geldim dediğimde ben kendimi kırsalda buldum. Kırsalda buldum onların içinde. Ve onlara ben şunu söyledim. Ben Avrupa'ya gidecektim. Benim burada ne işim var? Ben eve gitmek istiyorum deyince bana kızdılar. Hiçbir şekilde yani bir kişi tarafından gelip size Almanya'ya götüreceğiz, sizden para alınmayacak diyorsa bilin ki örgüte bir eleman olarak gidiyorsunuzdur. Bunun farkında olmasını isterim bütün herkesin. Ve oraya gittiğiniz zaman hiçbir şekilde orada gittiğiniz, beklediğiniz şeyleri görmeyeceksiniz. Hiçbir şekilde yani orada size bir amele muamelesi yapılıyor.
Oradaki komutanlar e, bizleri ayak işleri için çalıştırırlardı. Ben e, bir komutanın kıyafetlerini yıkadım. Ona yemek yaptım, ona hizmet ettim. Yani sözde özgürlük dedikleri şey bireye yapılan bir hizmet mi olmalı? Deyim yerindeyse kölelik yapıyorduk. E, resmen kölelik yapıyorduk. E, çok ağır işlerde çalıştırıldı. E, yani çok ağır işlerde çalışmamıza rağmen, her gün her an ölebilecek olmamıza rağmen hiç değer görmüyorduk. Biz örgüt için sadece bir sayıdan ibaretiz. Beş kişi vardı, he, biri öldü, dört kişi kaldı. Ya biz sayıyız, onlar için hiçbir değerimiz yok.
Son yıllarda etkisi artan operasyonlar ve silahlı insansız hava araçlarının yoğun baskısı da örgütten kopuşlarda önemli bir faktör. Zaten zor koşullarda barınan örgüt üyelerinin anlatımına göre P K K mağaralarda sıkışmış durumda.
Özellikle bu SİHA, İHA çıktıktan sonra hareket alanı çok daraldı. Neredeyse hareket edilemez hale, hale geldi. Bunu onlar da biliyor. Mesela ilk SİHA, İHA çıktığında hiç dikkate alınmıyordu. Darbesini gördükten sonra bu sefer ona göre bir plan çizdiler. Hareket edemiyorlar.
Hava saldırısında mesela birçok kişi korkuyordu. Görüntü, sadece görüntü vermemek için elinden geleni her şeyi yapıyorlardı. Bazen dört beş saat bir ağacın altında kalıyorlardı.
altı ay boyunca hiç gökyüzünü bile göremediğimiz zamanlar oluyordu. Erzak e, temin edemediğimiz, iletişim kuramadığımız zamanlar oluyordu. Örgüt şu anda e, sadece mağaralarda kendilerini gizliyorlar ve gençleri öne sürerek savaşı devam ettirmeye çalışıyorlar. Örgüt içinde insanların psikolojisi çok bozuk. Herkes çok stresli. Sürekli tartışmalar oluyor. Çünkü köşeye kıstırıldıkları için, çok dar bir ortamda yaşamak zorunda kaldıkları için çok kötü bir hava var. Ve katılımlar dediğim gibi, katılımlar yok denilebilecek kadar az.
Yemek kısıtlı, içme ve temizlik için su temini zor. Bunların yanı sıra örgüt içi işkenceler, infazlar ve sonu ölüm olan başarısız saldırı girişimleri, insani değerleri aşındıran ideolojik baskılar, kaçışları artıran etkenler.
Örgütün yapmak istediği ilk şey zaten inancını kırmak. Allah'a olan inancını. Ya Allah diye bir şey yok. Ee, din diye bir şey yok. Çünkü niye? İnsan dinen git baktığımız zaman dinde öldürmek günahtır. İşte e, zarar vermek günahtır, yalan söylemek günahtır. Ama sen o örgütteki oluşumu sağlayabilmen için bunlardan vazgeçmen lazım. Orada anne baba diye bir şey olamaz. Söyleyemezsin bile. Anneni babanı özledin mi ya da özlem var mı diye. Anne baba diye bir şey yok. Ailenle yabancılaşıyorsun bir süreden sonra.
Defalarca işkenceye maruz kaldım. Yani dişlerimi kırdılar. Bacağıma demir girdi. İki taraftan da. Diz kapağım kırıldı. Dört gün boyunca ters kelepçe yatırdılar. Defalarca bunu yaptılar. Ben defalarca gitmek istediğimi söyleyince artık buradasın. Senin yaşamın artık burası. Buradan bir yere gidemezsin. Eğer gidersen sana işkence yapacaklar, sana tecavüz edecekler. Türkiye seni öldürecek. Kaçarsan öleceksin dediler.
İnfazlar var. Bazı kişilerde duydum yapıldı yani ve artı şöyle bir şey de var. Örgütte böyle e, potansiyeli örgüt ideolojisine uymuyorsa o insanlar çoğunlukla savaş bölgelerine gönderilip e, Türkiye'ye karşı işte öne sürüp cepheye sürüyorlar. Cephede ya arkadan sıkıyorlar, vuruyorlar ya da diyorlar işte Türkiye Cumhuriyeti çatışmasında şehit düştü diye konuşuyor terör örgütü ve ölüme gönderiyorlar. Öyle de o insanlardan kurtulmaya çalışıyorlar.
Elini kolunu bağlıyorlar, bir kayanın altına bırakıyorlar. Orada sana bakıyorlar. Yemeğini getiriyor, şeyini getiriyor, hakaret ediliyor. Yani inanamayacağın hakaretler ediliyor. Her şeyi yapar sana. Sen bir ses çıkaramazsın. Kabul edeceksin hepsini. Kabul ettiklerini de bir tanesini yapmayacaksın. Ha sen komutan olursan hiç sorun değil. Komutan olmasan işin bitmiştir. Fişin çekilmiştir. Ya da şöyle bir şey yapar, başına getirir. Oranın yönetimi bir hedef seçer. Büyük bir hedef. Yani mantığa sığmayacak bir hedef seçer.
Seni de alır o saldırı grubuna katar. Niye? Vurulasın. Kurtulsun senden. Bitirsin seni.
P K K terör örgütünün dağ kadrosunun yüzde kırkı on sekiz yaş altı, yüzde onu ise on beş yaş altı çocuklardan oluşuyor. Birleşmiş Milletler Çocuklar ve Silahlı Çatışmalar raporunda iki bin yirmi iki yılında altı yüz doksan altı çocuğun örgütün kontrol noktalarında ve çatışmalarda kullanıldığı tespiti dikkat çekici. Örgüt üyelerinin yüzde on ikisini oluşturan kadınlarınsa ölüm yaşları ortalama yirmi altı.
Bayağı bir kişi ailene dönmek istiyor. Yani kardeşleri var, bazılarının anneleri var, babaları var, sevdikleri insanlar var. Onlar da görmek istiyorlar, onlar da gelmek istiyor. Ama sırf hapiste oldukları için işte bırakmıyorlar. Onlar da gelsinler, ailelerine kavuşsunlar.
İnsanlar bunun farkında olduğu için son zamanlarda çok fazla kaçışlar vardı. Özellikle Türkiye tarafından yapılan operasyonların o insanlar üzerindeki etkisi çok fazlaydı. Ve e, insanlar da artık o bilinçteydi. Evet, burası yaşanacak yer değil, gitmemiz gerekiyor. Ve bir kaçış, iki kaçış, üç kaçış aslında oradaki insanları cesaretlendiriyor.
Ben oradayken yani oraya katılım yapmak için gelen yoktu. Zorla getirilen vardı. Yani kendi isteğiyle katılım yapan ben bir kişi kolay kolay görmedim. Herkes kaçmaya çalışıyordu. Ve defalarca kaçan kişiler gördüm. Ben de onlardan etkilenerek kaçtım ve benimle birlikte benden etkilenip kaçanlar da oldu.
Özellikle e, Türkiye'de e, katılım çok az. E, gidenler de hemen, çünkü şu anki gençler e, daha fazla sorgulayan, daha fazla okuyan, daha fazla bilinçlenen bir e, gençlik olduğu için oraya, yani bir şekilde yanlışlıkla da olsa oraya gitse de hemen farkına varıyor. Hemen isyanlar ediyor. Hemen bir çelişki olduğunun farkında. E, pişman oluyorlar. Yani ben orada pişman olduğunu bildiğim birçok insan var. Birçok insan yeni katılmış olmasına rağmen hemen pişman olan insanlar var. Ama örgüt orada bir şekilde onların beynini yıkamaya devam ediyor.
Biz diyor her şeye karşıyız, kapitalizme karşıyız, ezmeye karşıyız, ezilen halklara karşıyız ama benim orada en çok e, gözümü açan şey, kendime şunu sorduğum zaman ben burada ne yap ne yapıyorum diye sormuştum. Biz işte uyuşturucuya karşıyız denilip birebir örgütün ve en üst düzeyindeki komutandan gelen talimat sonrası o uyuşturucu işte e, bir şekilde bütün hani her yere gönderilmesi. Ben buna çok şaşırmıştım. Hani biz gençlerimiz için gençlerimiz için bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz, ediyoruz ama bu uyuşturucular sonuçta o insanlara gidiyor.
Türkiye fark etmiyor. Doğu, Güneydoğu, Batı hiçbir yeri fark etmiyor. Onları gençlerimiz içiyor sonuçta.
Bana bir ilaç verdiler. Uyuş, hem uyuşturucu etki yapan ve kemik ağrılarına çok iyi bir gelen bir ilaç. Ve ben bu ilacı kullanmaya başladıktan sonra hiçbir şekilde bir şey hissetmedim. Sürekli çalıştırıyorlardı beni ve sürekli ben çalışıyordum. Yerimde duramıyordum yani resmen. Ve hiçbir şeyi idrak edemiyordum. Günde üç öğün bu ilacı içiriyorlardı. Özellikle genç olan kişilere bu ilacı veriliyor. Çünkü bu ilacı içtiğin zaman hiçbir şekilde ağrı çekmiyorsun. Hiçbir şekilde bir şey düşünemiyorsun. Sürekli mutlusun. Yani sürekli mutluluğu düşünmek istiyorsun. Sürekli için bir ferahlıyor sanki böyle. Sana bunu hissettiriyor bu ilaç. Yani o ilacın etkisinde çalışıyorsun ve oraya gittiğin zaman maksimum yaşama şansın üç senedir. Yani dördüncü seneyi kimse görmüyor.
Saçınızın uzunluğundan tutun, giyeceğiniz çorabın rengine kadar biz belirleriz, biz söyleriz denildiği zaman, yani hemen hemen yeni gittiğim zaman fark ettim. Yani oranın anlatıldığı gibi bir yer olmadığını fark ettim. Ve komutanlar bize savaşın, çalışın, uğraşın, didinin derken rahat bir yaşam sürmesi, yani tam tersi bir yaşam sürmeleri bende çelişkiler yarattı. Dinlenmek yoktu bizim için. Çalışıyorduk sürekli, sürekli çalışıyorduk, sürekli, hiç durmadan. Ama komutanlarımız böyle değildi. Kendisi tertemiz, üstü başı düzgün, laptopunu aldı. Zaten oradaki komutanlar hep böyle yapar. Yiyecekleri, içecekleri farklıdır. Ay biz her şeyi yemiyoruz derler. Sizin yediğiniz yemeği yemezler genelde. Onlara ayrı yemekler yapılır.
P K K, dağ kadrolarını koruyabilmek, kaçışların önüne geçebilmek için teslim olmaya niyetlenenlere dönük örgüt içi propagandaya aralıksız devam ediyor.
Şiddettir, cezaevidir, bin, bin şey anlatıyorlar. Vallahi bunlardan hiçbirini ben görmedim. Vallahi orada görmedim, saygıyı burada gördüm. Bu kesin bir olan bir şeydir. Eğer saygı, ailene kavuşmak istiyorsan, dostlarına kavuşmak istiyorsan, hasretini çektiğin insanlara, ailene, sevdiklerine kavuşmak istiyorsan hiç durma bence.
Ölümü göze aldım. on bir saat boyunca belki kaçtım. Ölümü göze alarak geldim. Yapsınlar. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok zaten. Yani örgüt içinde kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Zaten canınız her an gidebilir. Gerekirse canınızı bile tehlikeye atıp kaçmalısınız. Yani bence kaçmalılar.
Sana yıllardır hep şu şekilde bir e, anlayış sunuluyor. İşte gidersen devlet seni öldürecek, devlet sana bunları yapacak, iş, işkence edecek. E tabii kaçarken de insan bunları düşünüyor. Acaba ne olacak, ne edilecek? Fakat e, her şeyini kaybetmiş bir insan için bu çok zor da olmuyor. Benim için de aynı şekildeydi. Dersem bu hayattan daha kötü ya da daha beteri ne yaşayabilirim ki?
Önümde tek bir seçenek vardı. Ya gidecektim, kaçarken ya ölecektim ya da yakalanacaktım.
Bulunduğumuz yerin aşağısı, bir kilometre aşağısı köy. Ee, yola doğru koşmaya başladım. Köyden kimseye değil de yola doğru koşmaya başladım. Bir depoya sığındım. Depoda sadece bir genç vardı. Yardım istedim ondan. Beni kendi arabasıyla şehre kadar götürdü. Şehirde beni polislere teslim etti kendi elleriyle. Ve ben ilk teslim olduğumda ee, sağ olsun bir abi vardı. Bana dedi ki korkma, hiçbir şekilde sana zarar gelmeyecek. Ve beni arabayla götürürken bana kola içirdiler. Sohbet ettiler. Hiçbir şekilde bana, hiçbir şekilde bana bir zarar vermediler. Sürekli dayak yiyeceğim dedim. Ve beni bir odaya kattıklarında pizza yedirdiler bana.
Türkiye tarafından sürdürülen ikna çalışmaları sonucunda iki bin yirmi üç yılında teslim olanların sayısı yüz otuz yedi oldu. Örgütten kaçanların büyük bölümünü doksan üç kişiyle on sekiz yirmi dokuz yaş aralığındaki gençler oluşturdu. Hakkında suç kaydı olanlar ve eylemlere karışanlar için adli prosedür işletiliyor. Soruşturma ve yargılama aşamasından sonra ise ya cezalarını çekmek için cezaevlerine gönderiliyor ya da yitirdikleri yıllarını telafi edecekleri yeni hayatlarına başlıyorlar.
Ben üniversite okudum. Geldikten sonra üniversitemi bitirdim. Ee, kendi ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum. Ee, hiç kimse hiçbir şekilde bana sen oradan geldin, bunları yaşadın. İşte insanlar sana o gözle de bakmıyor. Bu çok önemli bir şey. Çünkü sana orada şunu söyleni- söyleniyor. Devlet sana hep şu, devleti bir kötüleme var. İşte devlet sana bunu yapacak, bunu yapacak. Ama ben geldiğim zaman tam tersini gördüğümde çok şaşırmıştım.
Benim kaçmamın nedeni de şöyle bir şey. Anneme bakmak, kardeşlerime bakmak, kendi geleceğim için yeni bir sayfa açmak. Benim de bir şeyim olsun, bir ailem olsun, bir yuvam olsun. Ben de bunu isterim. Yani seni koruyacak kişi tek ailendir, kardeşlerindir. Başka kimse olamaz yani. Benim tutunacak bir dalım olsun istedim. Hala umutluyum, hevesliyim de.
Şu an burada imkanlarım var. Her türlü güzel şartlarım var. Maddi ve manevi bir sıkıntım olmuyor. Ticaretimi yapıyorum. Yani umduğum her şeyin en iyisine ulaşabiliyorum. Hiç kimseye de minnet etmiyorum. Yani çalışıyorum. İşime bak. Ben gençlere buradan sesleniyorum. Hiçbir konuda bunlara inanmayın. Her şey yalandır. Gençlerin dönüp yuvasına, ailesine dönüp ailelerine, vatanına ulaşmalarını istiyorum.
Dışarıda tek başına özgürce hiç kimseye bağlı olmadan yürüyebilmek bile o kadar büyük bir nimet haline geliyor ki insan için. Ben dışarıda özgürce kulağıma kulaklık takıp müzik dinleyip yolda tek başıma yürüyebiliyorum ya kimseye hesap vermeden. O bile benim için çok müthiş bir şey, harika bir şey. Çalışıyorum, e, ailemle vakit geçiriyorum, kaybettiğim zamanı telafi etmeye çalışıyorum. Güzel bir şehirde güzel bir hayat kurmak istiyorum. Yeniden başlamak istiyorum.
Bu saatten sonra devletin kolları altındasınız, emniyeti altındasınız.